Özkaya Asansör sektöre İstanbul Ümraniye'de faaliyet göstermektedir. Firma sektördeki bilgi ve deneyimleriyle müşterilerine hizmet vermektedir. Firma ortağı Raşit Kaya'dan sektördeki çalışmalarını dinledik.
Sektöre on yedi yıl önce e, tabiri caizse çıraklık dediğimiz e, çekirdekten gelerek bu sektörde e, mevki sahibi olduk. E, kuruluş amacımız neydi? Kuruluş amacımız e, daha önceki aldığımız firmalardaki iş gücünü, bilgisini kurduğumuz firmada da yansıtmak, müşterilere daha kaliteli, daha e, sağlıklı hizmet sunmaktı. Şirketimizde e, on üç personelimiz montaj ekibi olarak çalışmakta. Muhasebe e, kısmında zaten üç kişilik bir ekibimiz var. Biri burada, ikisi diğer bölümümüzde. E, yurt dışında da yine Makedonya'da, Tetova ilinde kurulum ve montajı yapmaktayız. Oradaki personelimiz sadece yönetici sıfatında olarak iki kişi bulunmakta. Oradaki kurulumlarımızda taşören, diğer illerden getirdiğimiz taşörenlerle sağlamaktayız. Yaklaşık yılda yüz yüz yirmi kurulum yapıyoruz. Bunların birçoğu e, piyasa asansörü dediğimiz müteahhitlere düşük katlarda olan asansörlerdir. E, son zamanlarda araç asansörlerine ağırlık vermeye başladık. Hidrolik yüksek tonajlı veya yirmi kat üzeri yirmi kat otuz kat arasında makine dairesi dişsiz asansör dediğimiz asansöre açıkçası ağırlık vermeye başladık ki e, yine burada da e, personelimizin bilinçlenmesi için özellikle e, bu tip projelere giriyoruz ki ilerideki sektörlerde, ilerideki günlerde daha doğrusu e, sektörün e, revaçta olan kısmı makine dairesiz dişsiz asansörlerdir. Bunların ne gibi artıları var dişsiz asansörlerin? E, müteahhitlerdeki o dubleks dairelerdeki çatı alanının daha rahat kullanıma sağlaması amaçlı yapılmıştır. Makine normalde bilirsiniz, makine dairesi dediğimiz çatı kısmında bulunur. Ama bu dişsiz asansörlerde de biz bunu kuyuya koyuyoruz. Yani rayın üstüne monte ediyoruz. Bütün yükü kuyuda dağıtıyoruz. Bu da e, müteahhit firmalara büyük artı sağlıyor. O çatılardaki ölü alanların değerlendirilmesi için projelerinde onlara bir artı sağlıyor. O yüzden şu an biz de dişsiz makinelerde ve ağırlıklı hidrolik asansörleri açıkçası projelerde yer veriyoruz.
Firma ortağı Harun Kaya, müşterilerin taleplerine sağladıkları kolaylıklara ve çalışma prensiplerine değindi.
Arızada bizim müşterilerimizin en çok istediği şey hızlı servis. Zamanında yetişebilme. E bunda da tabii ki kadro çok önemli. Araçlarımız çok önemli. E, çok şükür biz bunu sağladık şu anda. Gayet iyi bir şekilde ve zamanında müdahale ediyoruz arızalarımıza ve e, müşterilerimize gayet güzel bir hizmet sunma gayreti içerisindeyiz. Bizim elemanlarımızın, teknik birimlerimizin müşteriyle olan, olan diyalogları çok önemli. O arızaya gidiş şekli çok önemli. Benim için taşıdığı yanındaki çanta dahi çok önemlidir. Artı e, Müşterimizin en çok memnun olduğu şey şudur. Arızayı yaptıktan sonra müşterimizin bilgilendirilmesidir. Bu arızanın neden kaynaklandığı ve nasıl giderildiği, ne şekilde giderildiği de çok önemlidir. Bunların bilgisini de müşterimize verebiliyorsak bence çok iyi bir hizmet vermiş oluyoruz.
Zaten o da tekrarlanmayacaktır, değil mi?
Bu da memnuniyeti getiriyor. Tekrarlanmayacaktır tabii ki. Şu anda biz derneğe de üye bir e, firma olarak, Özkaya Asansör olarak yaptırılan şu anda eğitimlerde e, seminerlere elemanlarımızı yönlendiriyoruz. Eğitim almalarını sağlıyoruz bir bakımda. E, o da bize kaliteyi getiriyor yanında. Yani bir işe gittiği zaman tecrübeyi, deneyimi getiriyor. Deneyimli ve tecrübeli bir elemanı yönlendirmiş oluyorum ben müşterime. Yani seminerlerinde bu gibi şeyler oluyor, faaliyetler oluyor ve bize de getirisi oluyor.
Harun Kaya son olarak asansör sektörünün durumuna değinerek şöyle konuştu.
Asansör sektörü çok hızla ilerliyor. Ama bir boşluk da var. Müthiş bir de boşluk var. Bu işte son zamanda yapılan bu denetim, denetimler var. Bununla ilgili tabii almış olduğumuz önlemlerimiz var. Bunlar nelerdir? İşte yeni kadroların oluşturulması, işte derneğimizin işte seminerleri, eğitimleri, bu asansör sektörüyle ilgili işte imalatçılarımız özellikle bunun üzerine de çok duruyorlar. Eleman yetiştiriyorlar. Daha hızlı bir üretim sürecinin ilerlemiş olması bizleri bir bakımda rahatlattı. Gidişattan son derece de memnunuz. Sanayi Bakanlığı'nın özellikle şu iki bin on iki ve iki bin on üç senesinde yapmış olduğu çalışmalar bizi çok memnun etti. Eski asansörlerin daha Avrupa standartlarına yaklaştırılması bizler için de son derece iyi bir durum. Neden derseniz çünkü emniyet arttı asansörlerimizin.
Doğru.
Risk azaldı. Bu da bizi son derece mutlu ediyor.